Yoksa helyum mu getireyim?
Helyum var mı?
Var. Helyum, aylardır, yıllardır çıkartmadığım helyumu bu program için sandıktan çıkarttım.
Herkes istiyor galiba.
Dürmüştüm, borusunu koymuştum. Bir getirelim şu helyumu, yıllardır yapmıyoruz. Kaç sene oldu yapmıyoruz? Bugün bir... Bu helyumun geliş şarkısı bu mu? Dın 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 dın. Bunların ağızlığı yok mu? Heh, alayım.
Eyvah.
Efendim denemediniz siz daha önce değil mi?
Çocuklar yani.
Helyumcu geldi hanım.
<laughs> Siz dene, denemediniz değil mi siz de?
Ben abi
Yok, ben hep hayal ettim.
İlk defa.
Bir ben özlemişim de ya. Vallahi yıllar oldu yani. Bir ver bakalım ince mi kalın mı? Bu ince ver. Evet, bir Beyaz Show'da daha sizlerle beraber olmanın gururunu yaşıyoruz.
Allah Allah.
Evet abi. Gerçekten de öyle. Bak düzeliyor şimdi. Kalını ver. Kalın ver. Hala bunu sesle oynadığımızı zannediyorlar. Hala.
Sese bak.
Evet. Şimdi kalınlaştıracağım. Bak.
Şimdi kalın çıkıyor, görüyor musun? Şu anda kalın yani. Ve en büyük korkumuz da bunun düzelmemesi. Böyle kalır mı acaba?
Emel hiç yaptık mı sana helyum?
O düzelmiyor.
Yapmadık.
Gerçekten düzelmiyor.
E, e. İnce ver dengeleyim diye. Evet. Yaptık mı hiç daha önce helyum?
Ee, yapmadık.
İnce olur.
Helyum mu kaldı?
Yok, bir şey hoş geldin.
Yaptık mı?
Şuradan helyum akıyor. Ağzının kenarında.
Şuraya helyum akıyor diyor.
ağzımızdan helyum akıyor.
Helyum.
Muratçım kalın mı istersin ince mi?
İnce ben.
<laughs> Ee, yalnız şunu alacağım. Çile bülbülüm
Şey o.
İkisini bir.
çilenin çilesini söyleyeceksin.
Tamam.
Ha, böyle dört tane böyle şey yok mu?
Tamam mı?
Hortum mu? Boru mu? Ne?
Beatles yapalım diyorsun yani.
Beş tane hatta, yani aynı anda değişse.
Ha şu kafaya takılan mızıkalar gibi yani onlar, onlardan dörtlü herkes takıp böyle. Yok şimdi şey.
Yani herkesin aynı anda sesi değişse ve birlikte bir şarkı söylesek diye düşünmüştüm.
Yani evet, gönül isterdi.
Aa işte mükemmelsin ya.
Tabii.
Vallahi. Peki.
O zaman onu haftaya yapalım.
O zaman şöyle yapalım.
Haftaya.
Ahmet, Ahmet sen ince mi kalın mı oğlum?
İnce alayım ben.
Ahmet ince çeksin tutsun nefesini.
Tamam.
Sonra ben çekeyim tutayım nefesini.
Tamam.
Ulan ölüyüm.
Boğulma.
Tamam güzel.
Bayılmayayım abi, helyum yani bu.
Ya kardeşim öleceksen bu programda öl ya. Bu niye?
Evet. Evet.
Bir şey olmuyor. İki, on, on saniye.
Önce şarkıyı tespit edelim.
Ben bir alayım da söyleyeyim ya.
Çile mi?
Efendim?
Şarkıyı tespit edelim.
Çile.
Çile.
Çilenin uzun kısmını.
Sonra da çabuk çabuk tutun. Hadi.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen bülbülüm geldi dile.
Ben
Bir de çile kısmından
Diye gir.
ben
gireyim ben.
Evet sen Sa- yok sana da
normal mi söyleyeyim yani? Helyumsuz mu?
Çile bülbülüm.
şöyle yapalım. Ben karıştım kaldım şimdi iki tane olunca.
<laughs> Çok
Bir dakika çile kısmını söyleyeceğiz. Sen hemen ince ver bir tane.
ses tonu. Ela bu mu?
Abi iyice, hayır öyle değil. İyice içine çek. Aç ağzını içine çek. Ka- kapat şimdi. Arkadaş bunu hep çeksene içine.
Çile bülbülüm çile.
Çek çek. Evet.
Allah! Çile bülbülüm.
Ya, kalın. Kalın ver. Ka
Kal. Boşa gitmesin diye kendim çektim bu arada.
Boşa gitmesin diye geldim.
Evet, kendini çektim oraya. Çekiyor.
Ay Allah'ım çok zevkli ya.
Abi vallahi. Hiç istemez misiniz?
Rasim abi.
Yok bana.
Aa, gözünü seveyim.
Dokunuyor bana, dokunuyor.
Aa neden Rasim Tom?
Dokunuyor bana.
Peki.
Abi bir kere de kalın alayım mı ya? Bir daha gel.
bir kere de kalın. Ver ağzını değiştireyim mi?
Bir, son bir kere de. Yok hiç fark etmez.
Kalın ver. Çile.
Yutacak mı?
<laughs> Öyle.
Ay.
Abi eve alabiliyoruz mu bundan ya?
Efendim? O kadar sevdi.
Albüm yaparız bununla vallahi.
Ay Allah.
Çok sevdin sen değil mi?
Şu burada kalsın.
Ne?
Emel'cim sana tek başına yapıyorum bunu.
Helyumlu nameler.
Ay. Bak. <laughs> Kalın mı ince mi ne olacak?
Ee, senin ses zaten ince ama biraz daha
Benim incedir evet.
Kalın olursa daha komik olur abi ya.
incelmesinde fayda.
Ay Yuki gibi olurum.
Bir daha ver.
Nasıl anlıyorsun kalın mı ince mi olduğunu?
Yanak uyuşuyor. Şura uyuşuyor.
Hakikaten.
İncesi serinletiyor. Ya evet tüy gibi geliyor. Ver ince ver.
Oh ince bu ince.
Evet Emel Hanım'a da ama evet yutacaksınız.
Yut, yutacak mıyım?
Dişçi gibi.
Ben böyle tweet'i gibi konuşmuyorum. Evet yutacaksınız. Ve çile diye çileyi söyleyeceksiniz. Evet.
Ay.
Hayır siz e,
Çok
Emel Hanım e, bir yerde hata yapıyoruz. E, sizin gibi geçen gün bunu tersine üfleyen oldu. E, arkadaki arkadaşın sesi inceldi. Yani ona dikkat edersek, ona dikkat edersek. Yani çünkü bir arkadaşa böyle üfledi, Emel Müftüoğlu üfledi. Üç gün arkadaş Emel Müftüoğlu gibi gezdi. Yani o, o ses de oraya gidiyor.
Hayır.
İnce ver, içimize çekiyoruz.
Çok
Üflemiyoruz arkadaşa doğru, içimize çekiyoruz.
ha, çok tazyikli de onun için dedim.
Onunki ince ince. Evet.
Çile hiçbir şey olmuyor bana. <laughs> Bu normal sesim benim değil mi?
Arkadaş,
Değil mi? Aa.
Emel Sayın olmak ne acayip bir şey ya.
Kalın kalın.
Değişti mi?
Bu da işlemiyor yani.
Değişmedi.
Değişmedi, ne yapayım?
Emel'cim bir içinize iyice çeker misiniz? Bayağı ciğerlerinizde hissedin. Evet.
Çile. Aa. Var mı bir de?
Aa. Aa.
Sana,
Değişti.
Ne oldu?
sana olmuyormuş gibi geliyor ama.
O, ne oldu?
Ver abi. Fahrettin ister misin?
Oldu çok oldu.
Oldu mu?
Ha?
Hala öyle.
<laughs> Aa.
Bir şey söyleyeyim mi?
Denemek isteyen var mı?
Helyum çok yakıştı.
Yakıştı mı?
Ama pek fark
Evet, çok yakıştı.
Aa.
etmiyor.
Ben konser öncesi kullanacağım bunu.
Aa. Bak konserde biz üçümüz arka tarafa böyle gelelim. Vallahi bu helyumla bir tane şarkı söyleyelim beraber.
Benim konserde helyumlu söyleyelim.
Helyum mu söyleyeyim?
Tamam.
Abi gerçekten hiç canı hiç mi canı çekmiyor?
Helyumlu.
Abi bana dokunuyor.
Dokunuyor.
Ben şalgam suyuyla alıyorum genelde.
Şalgam suyu. <laughs> Peki harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Helyumcu arkadaşa da kocaman bir alkış alalım arka tarafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.